Herkese selamlar. Bugünkü videoda biraz böyle eskilere gideceğiz arkadaşlar. Kullandığım mouse'lara bakacağız. Çoğunun fotoğrafı mevcut. Onların üzerinde bir duracağız. Bakalım şu an ne düşünüyorum onlar hakkında. O zaman ne düşünüyormuşum falan hepsinden bir bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce de kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Evet, ilk olarak Razer DeathAdder 3.5G. Valla ilk kullandığım adam akıllı mouse buydu. O yüzden ilk sıraya bunu koyabilirim aslında kullandığım mouse'larda. 2013 olması lazım. 2013'ten 2018'e kadar veya 2014 de olabilir. 2018'e kadar ben bu mouse'u kullandım. Taş gibi mouse'tu bu arada. İnanılmaz iyiydi. Hani hala şu an bile kullanılabilir seviyededir eminim yani. Hiçbir şey olmadı ya bu mouse'da da. Hani çift tıklama bile yapmadı düşünün. O yüzden yeri ayrıdır bende. Sonra burada Razer DeathAdder Chroma var. Burada görüyorsunuz. Bir de onu almıştım. Bundan sonra da ona geçmiştim. Burada da <laughs> logitech G900 Chaos Spectrum var. Bu G903'ün ilk versiyonuydu bu. Valla garip bir mouse'tu ya. Nasıl diyeyim, baksana zaten şeklinden falan anlaşılıyor. Bir de çok ağır bir mouse'tu. Kullanırken keyifliydi ama kısa bir süre sonra satmıştım bunu da. Sonra burada bir tane de Zowie EC1A var. Bakın burada eski logolu, beyaz logolu. Normalde biliyorsunuz kırmızı oluyorlardı. Bu ilk serileri falandı. Bu da böyle garip bir mouse'tu. Sonra burada <laughs> en sevdiğim mouse'um olan Zowie ZA11 White var arkadaşlar. Burada bir tane Zowie Kamede var. Burada da C-Series QCK Heavy var arkadaşlar. Var ya, şu kombodan aldığım keyfi şu an almıyorum ya. Valla. Nasıl diyeyim? Şu an elimdeki her şey çok daha iyi ama o zamanın hani şeye değeri ayrıydı. Nasıl söyleyeyim size? O zamanlar böyle çok kompetitif oynardım arkadaşlarımla. Bolca ranked atardık. İşte böyle turnuvalar falan olurdu. Onlara girerdik. O zamanki aldığım keyfi hani şu an alamıyorum resmen ya. Hani çok üzücü aslında. Bak burada da işte ZA11 işte. ZA11 beyaz. Bunun için bayağı uzak bir mesafeye gitmiştim satın almak için ya. Ama böyle nasıl arıyordum beyazlarını var ya Zowie'lerin. Hani Zowie'yi geçtim. Ben de Zowie'nin beyazlarına karşı inanılmaz bir istek vardı ya. Çok arardım yani. Beyaz ne varsa alırdım. Bak burada da ZA13'ün siyah olan versiyonu var. Güzeldi bu da bayağı. Burada da EC2A'nın beyazı var. Var ya, buna da çok üzülüyorum. Neden üzülüyorum? Ben bunu çok ucuza satmıştım ya. Yani inanılmaz ucuza satmıştım. Nasıl temiz duruyor, güzel duruyor. Var ya şunun beyazı. Feci yani. Burada da Razer Basilisk var. Bunu da DeathAdder Chroma'dan sonra almıştım sanırım. İşte gördüğünüz gibi mouse ya. Hani fena değildi o zaman için, çok iyiydi benim için. Ama şu an kullanamam mesela. Bu ergonomide bir mouse'u hayatta kullanamam şu an.
Burada da logitech G403 var. Hiç sevmezdim bu arada. Allah, en nefret ettiğim mouse'lardan ya. Bana hiç olmuyor. ZA13 beyaz. Ay, bunun da yeri ayrı. Bunun da yeri neden ayrı? Bunu kullandığım zamanlarda inanılmaz bir custom olayı vardı. Hani Reddit'ten falan görüyordum. Türkiye'de zaten o zaman bahsedilmiyor. Kanalı da açmış mıydım, açmamış mıydım onu hatırlamıyorum. Belki ilk videoyu falan yüklemişimdir, bu arkadaki S1 Divina'nın videosunu. Her neyse, işte paracord kablo bakıyorum. Yok zaten Türkiye'de imkansız. İşte şeye bakıyorum, ismi nedir? AliExpress'e bakıyorum, orada da yok paracord kablo. Nereden bakıyorsun? Paracable Mods var. Orada da inanılmaz pahalıydı. Bunun tarihi 2019 olması lazım galiba. 2019'un sonlarıydı. O zamanın fiyatıyla bile 170-200 liraya falan geliyordu paracord kablo. PTF Skatez bakıyorsun. AliExpress'te yok. Tiger'ın bile yoktu o zaman. Adam akıllı yoktu. Bulamıyordum yani. Yoktu yani. O yüzden o da öyle kalmıştı içimde ya. Şunu custom yapmak istiyordum. Böyle kırmızı bir paracord kablo olsun falan diyordum. İşte PTF Skatez olsun diyordum. Ama olmadı. Burada da işte üçlü yan yana. Burada ZA13 White, S1 Divina Blue. Burada da parlak beyaz Glorious Modelo. Tarih bak 17 Aralık 2019'muş. Altta da Series QCK var normali. Burada parlak beyaz Modelo. Burada da normal Razer Viper. Bu da güzeldi. İlk çıktığı zamanlarda almıştım. Tek eksiği PTF skatezi yoktu. Şu an yok galiba satışta. Bunun bir 8K versiyonu var. Onu satıyorlar sanırım kablolu Viper olarak. Ama güzel bir mouse'tu bu da. Burada da S1 Divina Blue var. Kanalımdaki ilk video, ilk inceleme videosu S1 Divina Blue bu arada arkadaşlar. Belki biliyorsunuzdur. Burada da Zowie EC2A var. Altta HyperX Fury S Speed XX Large masa boyuydu. Güzeldi o da. Burada da Glorious'un, yani Model O serisinde en beğendiğim rengi bu arada parlak siyah. Ciddi çok güzel duruyor. Şu an üretimde yok galiba parlak siyahları. Burada da en nefret ettiğim mouse'lardan bir tanesi olan Rival 310 var. Abi denemek için almıştım, tamam mı, meraktan. Ertesi gün sattım direkt ucuzdan. Ya o derece nefret etmiştim ya. Güzel bir mouse değildi ya. Burada da Model O'nun mat versiyonu var. Burada ise Almanya'dan aldığım mouse'lar var. Bu S2 Divina Pink hariç. Bunları Almanya'dan almıştım. Paracord kabloyu da kendim yapmıştım. Zowie FK2 beyaz, G-Wolf Skull, bir de G Pro Wireless. G-Wolf Skull da gayet güzel bir mouse'tu ya bu arada. Baksana kutu içeriğine. Şu teneke bir kutuydu. Çok hoş bir grafiği var. Burada da G Pro Wireless. Güzelim ya. Var ya, ne vakit geçirdik bununla. Çok uzun zaman geçirdim bununla.
Burada ne varmış bakalım. Bir tane Gamakay K66. O zamanki ismi Vomier'di bunun. İşte FK2. Burada S2 Divina Pink var. Parakort kabloya bak. Uyumunu görüyor musun? Feci. Paracable Mos'tan almıştım sonunda. <laughs> Sonra burada şey var. Cooler Master MM710 var. G Pro Wireless var. Altta da Aorus AMP 500 mousepad var. Vay anasını be. Ortama bak. Zowie S2 Divina Pink. Güzeldi. MM710. Sonra burada da ne varmış? Ortama bak. Yine aynı dörtlü burada da devam ediyor. Ortam renkli renkli ama böyle. Burada Glorious Modelo mat siyah var. Paracable mouse kablosu falan vardı bunun. Grip tape'leri falan var. Fena değildi. Yanında da klonu olan Ajazz AJ390. Bu da fena bir mouse değildi ya. Ama birebir klonuydu yani. Hiçbir fark yoktu neredeyse dış şeklinde. Hani tutuş olarak. Bir RGB'nin yeri falan farklıydı. Bu da ilk Viper Mini'lerden. O zaman daha Türkiye'ye gelmemişti. Bu arada kanalımda en çok izlenen videolardan bir tanesi de Viper Mini incelemesi. Ta 2 sene önce yapmış olduğum. Bu o mouse işte. AliExpress'ten almıştım. Haziran ayında falan elime gelmişti. O zaman Türkiye'de satılmıyordu. Valla ilk incelemeyi falan yapmıştım. Çok iyi bir mouse'tu ya bu da. Beğeniyordum. Hala güzel zaten. Hala güzel. İkinci bir inceleme de yaptım zaten. Bu kanalda görebilirsiniz onu da. Bu da FK2 beyaz duruyor. Burada ne varmış? Ortama bak. Yeni kasa almışım. Şu anki kasa işte. Altta Zowie GSR var. G Pro Wireless var. İşte yine Womier. K66. Arctis Pro Game Deck. Efsane bir kulaklıktı ya. Efsaneydi. Çok fenaydı. Burada Zowie EC1 var. 2020 versiyonu. Sonra logitech G305 beyaz. Beyazı çok tatlıydı bu mouse'un. Sonra burada ne varmış? Yine G Pro Wireless kullanıyorum bak. Her fotoğrafta çıkıyor G Pro Wireless'a. Sonra ne var burada? Viper Mini boyamışım bir tane. Ajazz AJ390'ı boyamışım kenarlarını. Sennheiser var burada. Game Zero muydu? Aynen. Game 1 mıydı? Zero'ydu galiba. Karıştırıyorum ya. İkisi de birbirine benziyor. Onun haricinde burada HK Gaming Mira M. Bildiğimiz G-Wolves Hati'nin aynısı zaten bu. Davalıklar. İki firma birbirine davalıktı en son, öyle hatırlıyorum. G-Wolves'la HK Gaming. Burada ne varmış? Burada Modelo Wireless var. G Pro Wireless var. Huntsman Tournament Edition klavye var. Bu sanırım 2020'nin başlarıydı. 25 Ocak Pazartesi aynen. Yok, 2021 bu. 25 Ocak 2021'miş bak çektiğim tarih. Daha geçen sene ya, 1,5 sene olmuş. Sonra burada Glorious Modelo Pink var. Özel seriydi bu. Satmıştım ama. Satmasaydım keşke diyorum bazen mouse'lara işte. Yanında da Modelo Wireless var. Burada Endgame XM1 var. Bak hala burada duruyor bu. Hani uzun zamandır satmadığım nadir mouse'lardan ha bak. Bir paracord kablo falan taktım. Ama manevi değeri var ya bunun bende. O yüzden satmıyorum da bir nevi. Satıp ne yapacağım zaten. ZA11 var. Burada siyah bir tane denk gelmiş. Ama beyazının tadı ayrıydı. Siyahtan hiç keyif almamıştım. Sonra burada şey var. Skull var. Yanında da DeathAdder V2. Razer Viper Ultimate güzel bir mouse'tu ama işte dediğim gibi videoda da bahsetmiştim. Eksiklikleri var. Cyberpunk çok daha iyiydi bundan. Daha yeni nesildi çünkü. Fena bir mouse değildi. Zaten bunun V2'si çıktı. Sonra HyperX Haste mükemmel bir mouse'tu. Xtrfy M4 retro versiyonu. Güzeldi. Çok güzel bir renk şeması vardı. XM1R Dark Frost. Of, çok iyiydi ya bu da. Zaten şu anda da elimde bir tane XM1 var. Ama Dark Frost değil, bu normal siyah şu anki. Ama Dark Frost'un böyle kaplaması falan daha hoşuma gidiyordu benim. İşte şu anki XM1R'da bu elimdeki. Geçen gün çekmiştim. Burada da Glorious Model E var. Bir türlü alışamamıştım bu mouse'a da ama güzeldi yani, teknik özellikleri falan mükemmel. Benim şu anki şey işte, isim nedir? Whatfix Customs'a yaptırdığım Superlight'ım. Burada Marvo'lar var. <laughs> Ne garip bir mouse ya. İncelemesi var kanalda. Sonra bizim Vaxe NP01S, bizim Raven Brown mouse'u inceleme için bendeydi. Güzel bir mouse'u bu da, bayağı kablolu olarak. Sonra burada Ninjutsu Katana. Katana. Mükemmel bir mouse var ya. En beğendiğim mouse'lardan. Yani bambaşka bir şey ya. Kullanan zaten biliyor. Kullanan anlıyor yani bu mouse'un güzelliğinin farkında yani. Harbiden bambaşka bir şey Katana. Diyecek başka sözüm yok yani. Bak burada da iki katana yan yana. Birisi benimki, bir tanesi de Connect Game'in inceleme için yolladığı. Burada yine katana. İşte burada Gvoz Hati var. Bozuk bunun sensörü bozuktu. Buna bir mod yapacaktım ama 2 senedir yatıyor kenarda. Finalmouse Starlight. Bizim Wraith S-Force'un mouse'u. Öyle adam akıllı oyun oynayamadım ama güzel bir mouse ya. Fena değildi. Fena değildi diyemem aslında. Çok pahalı oğlum, bu ne ya? <laughs> Vallahi kızıyorum ha bazen. Çok pahalı yani. O balon ya, balon balon. Burada Zowie EC3C var. Güzeldi bu da. Vay, Pulsar X-Lite Wireless. Cam skatezli versiyonu. Cam skatezleri takmıştım sonradan. Bak bak nasıl güzel ya. Oo, bu neymiş böyle, ortalık karışık. Viper Mini var, Hati var. Deluxe'lar dolu. Her yerde Deluxe var. Superlight beyaz benim. Önceki Superlight'ım.
İşte bu işte önceki Superlight benim. Katana'yı alınca bunu satmıştım. Sonra gittim bir tane daha Superlight aldım zaten. O da bu. Siyah almıştım. Custom yaptık. Sonra EC1A'ydı bu. Yanındaki de S1'di galiba. Aynen. Burada Rampage Freeze. Güzeldi bu da. Viper Ultimate. Ay, Cyberpunk Edition. Güzeldi bu, bayağı da güzeldi yani. Normal Viper Ultimate'e göre çok çok daha iyiydi. Sonra ne var burada? Ha, bu arada arkada neler varmış ona bir bakayım. Bu neydi? Modelo Minus'tu bu. Xtrfy MZ1 var burada. Burada da Hati'nin Starlight'ı var mı? Starlight mıydı ismi? Neydi? Unutuyorum. Stardust. Stardust. Heh. Stardust var. Sonra burada Model O Minus işte. Sonra burada Stardust. Hepsini çekmişim. Bak bu bizim yaptığımız paracord ha. RT Sports'a yapıyorduk bunu. Ben ve arkadaşım yapıyorduk. İşte RT Sports'ta satılan parakortlar bizden çıkmaydı yani. 10 tane falan yapmıştık. Malzeme eksikliğinden devam edemedik ona. Sonra Poundage Ultra Custom var. Güzeldi bu da ergo olarak. Model O'nun pink versiyonu. Bak parakortu buna takmışım. Zamandaki eskideki parakortu. Xtrfy MZ1. Bak bu da burada. Güzeldi bu da. Bunun wireless çıktı bu arada. Zowie S2 Divine mavi bu da. Pembesi de vardı bende S2'nin. Siyahı da vardı zamanında. Sonra başa döndük. Valla bu kadardı. Yani arşivden bu kadar fotoğraf bulabildim. Tabii ki de daha fazla mouse kullandım. Zaten merak eden Discord'daki kullandığım mouse'lar kısmına girip bakabilir. Hani atıyorum Zowie FK kullandım ama hem beyazını hem siyahını da yazdım mesela FK2'nin. Öyle zaten 70'ten fazla mouse oldu. Valla bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir içeriği. Eski fotoğrafları bulmuşken böyle sizlerle paylaşayım dedim. Ama tabii eksiklikler var. Daha fazla fotoğraf olması gerekiyordu. Yani daha fazla mouse'un fotoğrafı olması gerekiyordu. Onları bulamadım. Neyse bakalım. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Kanala abone olmayı da lütfen unutmayınız. Kendinize iyi bakın.